Şu bizim gökler gibisi hiçbir dağda çatılmamıştır. Yıldızlarımızın titremesi yüreğime deprem indirir. Hiçbir yerde bu denize bu acı tuz katılmamıştır. Topraktan sandığımız pekmez güneşin başını döndürür. Çorak topraklar üzerinde açan çiçekler vardır. Bereketli topraklar üzerinde açan çiçekler vardır. Bilenler bilir, bu toprakların yağmuru vardır, tepesi boranı vardır, karanlığı vardır. Herkes bilir, bilmelidir ki bu topraklarda karanlığı, karanlıkta da açan çiçekler aydınlatacaktır. Japon Gülü.
Unutmuştum onu. Dün mutfağın penceresinden baktığımda gördüm. Japon gülü çiçek açmış. Duvarın dibinde, arsız sarmaşığın renkli kuytuluğunda, mavi çamın dibinde, incecik yapraksız dallarında, tanımsız güzelliğiyle bana gülümsüyordu Japon gülü. Bir kuş pencerenin pervazına kondu. Bir kibritin alevi parladı. Bir bulutun gölgesi yere vurdu. O an anımsadım. Annemin bahçesinden 2 yıl önce alıp getirmiştik onu. Kar, kış, fırtına, don, yaz, güz, sıcak kurak demeden yeni toprağına tutunmuştu. Kimsecikler ilgilenmese de kendi kendisine yeterdi. Unutulurdu bütün yıl. Aralık ayında, yıl sonuna doğru tomurcuklanıverirdi insanı şaşırtarak. Bilmem ki. Çoktan toprağa karışmış annem yeni yılımı Japon gülüyle kutlamak isterdi. Çoğu baharda doğaldırmış. Ağaçlar erken çiçeklenir. Ortalık donansa da insanın yüreğine kuşku düşer. Çünkü fırtına, soğuk, kar, kış ya geri dönerse, vurgunu yiyen sapır sapır dökülecek. Renkli cümbüş, düş kırıklığı yaratacaktır.
Japon gülünün böyle bir aldanışı yok. Çünkü esas kış kıyamette gülümsüyor. Kimi çiçek zorda açar, kayalık dağ yamacında, kızgın çöl kuraklığında, pis kokulu bir bataklıkta, ulu bir ormanın güneş girmeyen kuytuluğunda.
Fixini kullanmak ben anlamıyorum yani. Bilmiyorum. Fixi değil sesini
Hiç umulmadık bir yerde açan çiçek, zindanın dibinde bembeyaz dişleriyle gülümseyen umut gibidir. Japon gülünün açması için ne ağaçların dallarına su yürümesine, ne toprağın buram buram bahar kokmasına, ne de doğanın içten içe kıpırdanmasına gerek var.
Sen devam et çekimine. Bir dakika. Videoyu çalıştığını öğrenebilir miyim?
Zor günlerin çiçeğidir Japon gülü. Belki de bunun için çok seviyorum.
Olursa başka bir şey olursa.
Yeni yıla girdiğinde açtığını görünce bir sevindim, bir sevindim. Elimi salladım pencereden. Merhaba Japon gülü. Kimi insan Japon gülü gibidir. En zor günleri bekler açmak için. Karanlık, fırtına, don, vız gelir. O kişi ne kışın geri dönmesi korkutur, ne kırığı çalması, ne de don tutması. Hey! Yurdumun Japon gülleri! Hepinize merhaba.